Karolin Fişekçi diyor ki bir erkeği aslında kadınlar erkek yapar. Bu anneden başlar, diğer kadınlar şekillendirir ve bir kadın da noktayı koyar. Birisi evet diye bağırdı. Demek ki kendinize ortak buldunuz hanımlardan. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Aşkta huzur yoktur diyorsunuz.
Öyle.
O zaman bütün bir magazin basınını burada gömüyoruz. Neden? Çünkü kime rastlasalar, merhaba bir geceden çıkarken yakaladık. Bütün gencecik 19-20 yaşındaki bebeler, meşhur bebeler, çok huzurluyuz.
Aslında çok mutluyuz deniyor ya.
Yani çok huzurluyuz ne demek? Pırtlaya pırtlaya evde oturuyoruz demek mi? Çok huzurluyuz ne demek? Yani 19-20 yaşındaki insanlar nasıl çok huzurlu olabilirler?
Ayrıca niçin huzurlu olsun ki?
Olamaz.
Hayır, niçin huzurlu? Huzur mezarda. Huzur, huzur. Evet, hiçbir aşk için kendini öldürmeye, kendini ezdirmeye, kendini yok etmeye değmez. Ama gençler tabii ki huzursuz olacaklar. Koskoca bir hayat onları bekliyor. Doğru temeller atacaklar, çok çalışacaklar, çok gelgitler yaşayacak.
Tabii. Huzursuz olacaklar, öfkeli olacaklar, umutlu olacaklar.
Bravo.
Hepsi bir arada tabii.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim.
Aşk konusunda şöyle bir durum da var. Aşkta aslında insan karşısındaki kişide diğer yarısını gördüğünü düşünüyor. Ben eksiğim diyor, aşığım ve karşımdaki kişi beni tamamlıyor. Hep güzel sözlerden bir tanesi beni tamamlıyorsundur ya.
Özür dilerim, diğer yarısı ne demek? Bunu bana çocukluğumdan beri söylüyorlar.
Hep derler.
Hangi yarısı? Benim diğer yarım ne ki ya? Yani böyle saçma sapan bir şey olabilir mi?
İşte <laughs> yani
Çok saçma, evet.
Yani ben bir şeyim, ben bir şeyin yarımıyım.
<laughs> yarım hissetmek.
Orada da diğer yarım var. Yani böyle aptalca bir şey olabilir mi?
Biz bir elmanın iki yarısıyız yani.
Hayır. Ya elmanın iki yarısı niye olalım? Yani zaten ben bir yarısıysam bana ne öbür yarısından ya?
Kardeşim iki elma olun yani.
<laughs> Bravo ya. Bravo. Harbiden ya.
Hatta bir elma bir armut olun.
Bravo.
O daha iyi.
Birbirinize benzemeyin. Ki o zaman birbirine benzemeyen insanlar bir toplumda da öyle.
Benzemeyin yani. Tabii, tabii. Tabii.
Birbirine benzemeyen, farklı düşünceleri olan, farklı alışkanlıkları olan insanlar birbirlerini tamamlayacaklar.
Tabii, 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 tabii.
Bizim burada yani bu aslında güzel, sen geldin oyuna izledin. Harem Kabare isimli oyuna.
Evet. Hı hı.
Mario'yu davet ediyorum özellikle.
İnşallah geleceğim.
Ve şu anda Ramazan ayı boyunca da kabaremiz açık.
Geleceğim.
Neden açık? Aslında İstanbul'umuzda böyle garip bir şey çıktı. Ramazan ayında bütün eğlence, temaşa yerleri kapatılıyor. Kapanıyor, kendileri kapanıyor. Çünkü kimse gelmez diye kapatıyorlar. Aslında çok yanlış çünkü bizim bir Ramazan alışkanlığımız var. Direkler arası alışkanlığımız var.
Tabii, tabii, tabii.
Mario çok iyi biliyor. Bir İstanbul düşünürü olarak, bir İstanbul aşığı olarak direkler arası var.
Tabii, tabii, tabii.
Birçok eğlence tertip ediliyor açık alanlarda filan ama bizim bugün oturup da kavukluyla pişekar ya da orta oyunu oynayacak halimiz yok tabii ki. 2019 yılını yaşıyoruz. Dolayısıyla modern tiyatro yapacağız ama Ramazan süresince de kabaremizde bu oyunlar devam ediyor.
Doğru.
Harem Kabare diye bir oyun oynuyoruz. İşin içinde harem de var. Haremin kabaresi. Orada tabii ki oyunun başında kadınlar seyirciyle interaktif bir şekilde bunu anlatıyorlar. Diyor ki bu kızlar anlatırken diyor ki aşk diyor bir aşağılık kompleksidir. Kendini değil bir başkasını seversin.
Evet.
Sonra feromonlardan bahsediyorlar. Feromon hormonlarından bahsediyorlar ve diyorlar ki feromon hormonları ne işe yarıyor? Tabii ki bunu biyolojik bir durum. Bunu bilim insanlarıyla da konuşmak lazım ama hepiniz biliyorsunuz bir insan aşık olduğunu sanıyor, aşık olduğunu düşünüyor. Halbuki hormonal bir şey. Eğer sizin vücudunuzdaki hormonlar, feromon hormonları koku yoluyla karşı tarafa geçiyorsa ve karşı taraf size hiç benzemiyorsa genetik olarak karşı tarafa bir ilgi duymaya başlıyorsunuz. Sadece koku ve biz bu feromon hormonlarını salgılayan koku hücrelerimizi bastırmak için her şeyi yapıyoruz. Deodorantlar sıkıyoruz. Orhan Gencebay abi de çıkıyor diyor ya aman diyor. Aman diyor. Diyor ya aman diyor her yerde diyor sıkabilirsin diyor her yerde diyor. Deodorantlar sıkıyoruz. Oda spreyleri kullanıyoruz. Efendim işte zift kokusu, karbon monoksit, trafikte her yerde her yerde kokular, şampuanlar kullanıyoruz, vücut losyonları kullanıyoruz. Buna rağmen zavallı feromon hormonları <laughs> işlevini yapıyor ve karşı cinse geçiyor. Diyor ki ben genetik olarak senden çok farklıyım. Dolayısıyla bana gel, beni sev ki bizde soy hastalığı ortaya çıkmasın.
Evet.
Yani benim genetiğimden hangi hastalıklar geliyorsa işte kanser falan sakatlık filan hormonal bozukluk, ben farklı bir genetikle üreyerek çocuk yaparak daha sağlıklı daha üstün biyolojik yaratıklar dünyaya getireyim diyor feromonlar.
Schopenhauer. Doğru.
Hangi elmanın iki yarısı o zaman?
Schopenhauer da diyordu bunu. Ben zaten bunu savunmuyorum. Ben elma yarısı öyle bir şey yok. İnsan bir kere tamdır. Tamlığı kabul ettiğin zaman o zaman gerçek bir huzura erersin ve ondan sonra karşındaki kişi için sevgi esas aslında. Aşk o yüzden bir hastalık gibi bir durum oluyor. Kendini eksik hissediyorsun. O yüzden bir hep heyecanlar, midede kelebekler uçuşuyor. Hani insanlar sevgi kısmına geçerse aslında daha başarılacak. Bahsettiğiniz durumu da Schopenhauer da bahsediyordu bundan. Yani kendin evet.
Aşkın metafiziği. Evet. Peki.